A team of scientists takes to the air to investigate a mystery.
I reported it, and nobody had believed me. <laughs>
They're trying to catch a burst of energy so fleeting and hard to see that scientists call it by the ethereal name of sprite.
The bolts that cause sprites are superbolts, the kind of lightning that will blow your T V sky high.
Nova takes to the air on a quest to record these elusive events. For an instant, a giant red flash appeared. On replay, they can see beautiful shafts of light thrusting upward. The mysterious sprite in all its glory. Then, the sprites keep coming.
Yeah, we got the sprite.
On board, the team reviews the stunning and unique images. This sprite was shaped like a mangrove tree. It's been captured in more detail than any sprite until now. Just like its name, this sprite evokes a fairy with wings.
Oh my God.
Yeah, very big jellyfish. It's pretty. Very pretty.
It indeed looks like a jellyfish with many tentacles. Sprites of many different forms appear, one after another. Seen up close, they have a variety of shapes. Eventually, a sprite appears that demands special attention.
This is spectacular.
The umbrella-like top of this sprite reaches an altitude of around sixty miles.
Wernher von Braun. Wernher von Braun adı üç nedenden dolayı çok iyi bilinir. Amerika'nın en zor durumunda sahte bile olsa ay seyahati hayalini gerçekleştiren bir kahraman olması, Hitler yönetiminde V iki yani Vergeltungswaffe iki roketini bularak yüz binlerce insanın ölümüne sebep olan önemli bir Nazi bilim adamı olması ve Walt Disney ile çalışması. Ama nasıl oldu da eski bir Nazi roket bilimcisiyle Walt Disney'in kaderleri kesişti ve ne üzerinde çalıştılar? Wernher von Braun bin dokuz yüz on ikide Almanya'da doğdu. Fakir bir lise öğrencisiydi. Fakat özellikle matematik ve fizikte derslerinde çok başarılıydı. Hermann Oberth tarafından yazılan Gezegenler Arası Uzaya Roket romanını okuması, von Braun'un roketçiliğe olan sevgisini ateşlemişti. Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndaki yenilgisinin ardından Versay Antlaşması imzalandı. Diğer birçok maddenin yanı sıra bu antlaşma, Almanya'nın savaş silahları geliştirmesini önlemek için yazılmıştı. Ancak roketçiliği içermiyordu. Almanya'nın roketler üzerindeki çalışmaları son derece genç von Braun tarafından yapılan araştırmalara bağlıydı. Hatta sıvı yakıtlarla ilgili tezi bin dokuz yüz altmış yılına kadar gizli tutuldu. Von Braun, silah olarak kullanılabilecek bir roket üretmek için dünyanın ilk uzun menzilli, güdümlü balistik füzesi olan V iki roket programı üzerinde çalışmaya başladı.
V iki, Orta Almanya'daki Nordhausen-Dohna toplanma kampında inşa edildi. Bu iş köle işçiler tarafından yapıldı ve doğrudan von Braun tarafından denetlendi. Von Braun'un bir Nazi olduğuna, gelişmiş silah programlarıyla ve diğerlerinden çok daha fazla can almak için katkıda bulunduğuna ve yüz binlerce insanın ölümüne sebep olduğuna dair hiç şüphe olmasa da, Nazi ideolojisine inanıp inanmadığı konusunda bazı tartışmalar var. Hatta bazı kesimler V ikiyi geliştirmeye zorlandığını iddia etmekte. Bu iddialarla ilgili gerçeği tabii ki asla bilemeyeceğiz. İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırk beşte Almanya'nın bariz yenilgisiyle sona ererken, Naziler işlerinin gizliliği ve son derece gelişmiş roket teknolojileri nedeniyle von Braun ve ekibini teslim etmeye isteksizdi. Ekip İsviçre Alplerinde tutuldu. Yakalanma teşebbüsünde bulunulması ihtimali halinde dönemin Almanya'sında S S muhafızları adı verilen koruma timine öldürmeleri emredildi. Operation Paperclip, Ateş Harekatı. Amerika Birleşik Devletleri Askeri İstihbarat Servisi'nin İkinci Dünya Savaşı sonrasında Nazi Almanya'sından önemli bilim adamlarının ülke dışına kaçırılması operasyonunun kod adıdır. Başta von Braun olmak üzere yüz yirmi yedi bilim adamı aileleriyle birlikte kaçırılmıştır. bin dokuz yüz kırk beşte gerçekleşen bu harekatta kaçırılan bilim adamlarının roket, nükleer fizik, kimyager, doktor ve silah uzmanı olduğu bilinmektedir. Nazi bilim adamı von Braun ve beraberindeki bilim adamlarının Amerikan vatandaşlığına geçmesi, çok iyi ücretlerle işe başlaması muazzam tartışmalara sebep olmuş, zamanla kısmen de olsa ortadan kalkmıştı. Amerika'da roketçiliğin ilerlemesinin önünü açan bu olayların yanı sıra bin dokuz yüz elli ikide Walt Disney devreye girdi. Walt Disney, halkın belirli konulara ilgisini arttırmak için film ve televizyonu kullanmakta çok başarılıydı. Von Braun'la birlikte Uzaydaki Adam, İnsan ve Ay ve Mars ve Ötesi adında üç televizyon programı yaptılar. Disney ve Stüdyo, yapımın arkasındaki sanatçı ve animatör olarak, Von Braun ise teknik direktör olarak görev yaptı.
Von Braun, insanın uzay ve Ay'a nasıl seyahat edebileceğini ve ötesinin gerçekte nasıl mümkün olduğunu açıklamaya odaklanan bölümlerde yer aldı.
Even though we now have the theoretical knowledge to make a trip to the moon, it will be many years yet before our plans can fully materialize. However, let us imagine for a moment that the many problems have been solved and that after completing our space station, we are ready to begin our first voyage around the moon.